Bu videoda sizlere Palo Alto Firewall üzerinde Application Filtering nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bildiğiniz gibi Palo Alto e, Next Generation Firewall, e, aynı zamanda Application Firewall diye de isimlendirebilirsiniz. Uygulama bazında kısıtlamalar yapabiliyorsunuz. Şimdi benim bir örnek makinem var arkadaşlar burada. E, TeamViewer ve AnyDesk uygulamalarını nasıl kısıtlayacağınızı göstereceğim. Yani iki adet örnek yapacağız burada. Şu anda gördüğünüz gibi bu erişimleri var. Bunun da var. E, TeamViewer ve AnyDesk erişimimiz var. Şimdi arkadaşlar, internet erişimimize de bakalım. Örneğin bugün mesela Google'a girdik. İşte ne bileyim e, Palo Alto giriyor. İnternet erişimi var. Bütün er, e, erişimlerimiz var. Şimdi arkadaşlar, öncelikle benim makinamın çıktığı kurala bir bakalım. Şu Policie'den. Şimdi arkadaşlar, ben şuradan çıkıyorum. E, Trust'tan subnet'im bu. Untrust'ta any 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 allow, yani her şekilde e, sınırsız bir erişimim var. Şimdi uygulama kısıtlamak için arkadaşlar e, öncelikle şuradan e, şu üç kısmı kullanıyorsunuz. Burada application'ları görüyorsunuz. üç bin iki yüz yirmi iki tane e, şey var. Matching, eşleşen uygulama. Buradan grup oluşturabiliriz, oluşturabiliyoruz. Buradan da filtre koyabiliyoruz. Şimdi grup nedir? Onu anlatayım. Örneğin arkadaşlar, e, işimizi kolaylaştırmak için mesela e, şöyle diyeyim. E, deny AnyDesk tire e, TeamViewer. Tamam mı arkadaşlar? Bunun içine gruplama gibi düşünebilirsiniz. Zaten adı üstünde. AnyDesk dedim. Desk. Şimdi AnyDesk uygulamasını ekledim grubuma. İşte bunun TeamViewer'ı da ekleyeceğim. Bunun gibi siz yani işte ne, hangi tarzda uygulamalar veya genel kendinize göre işte bir işi grup oluşturabilirsiniz. Şu TeamViewer'ın bir tane daha şeyi vardı. Kullanmadım ama ne, bu browser üzerinden galiba bir şeyler yapıyor. Onu da bloklayalım. Tamam arkadaşlar. Bu bir grup oluşturdum. İki uygulamayı e, ekledim. Şimdi bunu kuralımda kullanabilirim. Bir de filtre oluşturayım. Alternatif. Bu da e, bir üst seviyede, yani daha e, şey genel olarak neleri kısıtlayabilir. Ben mesela diyelim ki remote access'i tamamen kapatmak istiyorum. Bakın burada şu sub kategoride e, remote access seçtim. Şimdi network'ü seçtim. Remote access. Ne var ne yok kapatmak istiyorum arkadaşlar. Şeyim bu. Şu anda doksan dokuz tane uygulama buldu Palo Alto benim için.
Ee, yani ne var ne yok arkadaşlar, şey yapayım istiyorum. Bloklayayım. Buradan işte bazılarını eklemeyebilirsiniz. Mesela biri çıkar. İşte beşi çıkar bilmem ne. Ee, bunları çıkarabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Yani şunları seçmezseniz şey yapıyor. Tamamen doksan dokuz. Daha şurayı kaldırırsak yine doksan dokuz. Yani bunları e, şey yap. Mesela sade bunları blokta, grup bazında sade bunları, sade bunları diyebilirsiniz. Seçmediğiniz zaman zaten ne, ne bulduysa şey yapıyor. E, Networking Remote Access'te bu uygulamaların hepsini buluyor. Buna bir isim verelim. E, deny Remote genel diyelim. Gen app diyelim. General Application olsun. Yani isimlendirmeyi siz kendinize göre yaparsınız. Burada da Remote Access uygulamalarının ne var ne yok firewall'un tanıdığı bloklasın. Burada dediğim gibi uygulamaları bakabilirsiniz. Şimdi gelin bunu kurala uygulayalım. Security kuralındayım. Şimdi arkadaşlar bunu uygulamak için bunun üzerine bir adet aynı şeyi klonlayacağım. E, mantık firewall'da yukarıdan aşağı çalıştığı için önce üstteki e, deny kuralıma değen şeylere bakacak. Hiçbir şey değmiyorsa aşağı geçecek. Arkadaşlar buna da bir isim verelim. Klonladım üstüne. Hmm, deny apps, apps diyelim. Tamam arkadaşlar. Source'um, destination, her şeyim aynı. Application. Heh, benim işim burada arkadaşlar. Add diyorum. Şimdi öncelikle aynı şekilde buradan şu şekilde kısıtlayabilirim. Birinci alternatif. Tek tek bakın uygulamaları ekliyorum. TeamViewer ha, çıktı. Yanlış yazarsak çıkmaz tabii. Şöyle bunu ekledim. Bir de şunu sağ garanti olsun diye şu alttakini ekleyelim. Şimdi arkadaşlar bunu da ekledim. U R L kategorim yok. Action'ım nedir olacak arkadaşlar? Deny. Yani bu uygulamaları deny. Tamam arkadaşlar. Okey dedim. Şimdi aynı kuralı kopyaladım. Yine bu subnet'ten <laughs> Untrust'a giden kim gider, <clears throat> nereye giderse gitsin. Şu uygulamaları deny verdim. Commit diyelim bakalım. Bu birinci yöntem. Application'ları tek tek seçebiliyorsunuz. İkinci yöntem, az önce oluşturduğumuz grubu application şeyin içine koyabilirdik. Koyabiliriz. Onu yapalım. Üçüncü de ne var ne yok kapatalım. Aslında üçü de aynı kapıya çıkıyor ama şey, e, tabii şeyleri farklı.
Successful dedi. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şunları bir kapatalım. Şunu da kapatalım. Öncelikle İnternetimiz var mı bir bakalım. Yeni bir sekme açayım. Örneğin Amazon. Evet, internetim var. Gitmemiş görünüyor. Güzel. Uygulamalarımıza dönelim. AnyDesk. Bakalım. Connecting diyor arkadaşlar. Yeşile dönmeyecektir. TeamViewer'da açalım. İşte bu iki uygulamayı kısıtlamış olduk. Ee, bu TeamViewer biraz açılması uzun sürüyor ama neyse, hadi açalım bunu da. Şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Açılmıyor. İnternetim var. Kuralıma göre zaten istediğim aksiyon buydu. Aynı kuralda U R L filtering'ler de oluşturulabilir. Onu da bir sonraki videoda U R L filtering'i de e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu açılmayacaktı. Şu TeamViewer'ı beklemeyeceğim. Ee, ha, geldi gerçi ya. Şuradan. Uzun sürüyor onun açılması. O da yok işte gördüğünüz gibi. Şimdi buradan arkadaşlar e, bu şekilde kısıtlamamı yapmış oldum. Dediğim gibi buradan şunu da yapabilirdim. Aynı kapıya çıkar. Application. Yani buradan tek tek eklemeyip bir grup yapmıştık biliyorsunuz. Ona da deny AnyDesk ve TeamViewer demiştik. Bunu seçelim. Hızlıca. Commit diyelim. Aynı kapıya çıkacaktır. Tekrar şuraya döneyim arkadaşlar. Şu TeamViewer'ı boş verin de şu AnyDesk daha pratik. Ondan gidelim. Çıkalım. Bakalım commit'imiz ne durumda olmuş. Gelelim. Açalım. Bir de arkadaşlar üçüncü alternatif. Yine bağlanmıyor. Şuradan ee, genel hani bir şey oluşturmuştuk. Onu bir ne var ne yok kapatsın için bir şey oluşturmuştuk. Deny Remote General Applications diyelim. Bunu kuralımıza koymuş olalım arkadaşlar. Bu da hani iki program değil de e, ne var ne yok Firewall'un tanıdığı bütün remote app yazılımlarını kapatacaktır. Onu da deneyelim arkadaşlar. Sonrasında Ha, bunun üstü, şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Hani bunu kapattık. Spesifik olarak bunun üstüne bir kural daha açıp istediğiniz kullanıcılara da o kuralda izin verebilirsiniz. Ee, o da bir yöntem. Açalım arkadaşlar. Evet. Bu da bağlanmıyor. Kuralımı şimdi disable'a çekiyorum. Commit. Bu şekilde arkadaşlar ee, uygulama kısıtlamaları, application filtering'ler oluşturabilirsiniz. Commit'imiz bitsin. Bitti. Çıkalım. Şuradan da çıkalım. Test edelim bakalım. Evet. Yeşile döndü. Evet arkadaşlar. E, Application Filtering de bu şekilde. E, teşekkürler.